Değerli arkadaşlar, ben araştırmacı yazar Nazif Çalıkoğlu. Şimdi geçen hafta Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da ve o deprem bölgesinde e, evleri yıkılan depremzedelere Türkiye Cumhuriyeti Devleti adeta ücretsize yakın çok güzel daireler teslim etti, biliyorsunuz. Şimdi tabii biz açılışta anahtar teslimini görüyoruz. Birkaç kişiye veriliyor. Gerisini tam görmüyoruz. Ama kameralar çekmiş veya birileri bilerek çekmiş, nasıl yaptıysa. Adıyaman'da bu e, anahtarını alıp yeni konutuna geçen insanın ilk yaptığı iş balkonda asılı, devletin asmış olduğu, AFAD'ın asmış olduğu Türk bayraklarını indirmek olmuş. Gerçekten ilginç. Bunu bir de izleyelim. Yani bu da bir şahit olsun. YouTube kanalımızda kalsın bu bir de. Değerli dostlar, olay bu. Yani vatandaş olmak ayrı bir şeydir. Milli devleti kavrayamayan insanlar laf başına geldiği zaman devleti yönetenlere laf atarlar. Burada parti önemli değil, hükümet önemli değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağını biz bir yerde elimize geçtiği zaman katlayıp evimize getiriyoruz. Asmazsak bile bir yerde köşede duruyor tertemizce. Veyahut da çok olursa almıyoruz muhafaza edemezsek. Yani bir kutsaliyet atfediyor muyuz? Atfediyoruz ama atfediyoruz. Ama burada senin devlet balkonuna bayrak asmış, açılış töreni yapmış. Sen de binana gelir gelmez ilk yaptığın iş balkondaki Türk bayrağını atmak oluyor. Ben diyorum ki bu evler sana hayırlı uğurlu olmasın. Bu binayı sana verenler utansın. Benim bayrağımı yere atanlar, Bu topraklarda, bu toprakların alın teriyle yapılan binalarda oturmasın. Ben de bunlara bir Türk vatandaşı olarak hakkımı helal etmiyorum. Üzgünüm arkadaşlar. iki Nisan iki bin yirmi dört Salı. Maalesef halkımız gittikçe milli ve manevi olgulardan uzaklaşmaktadır. İşte görüyorsunuz. Daha Türkiye'de olan birçok olay var ama bunları söylemiyorum. Bu biraz zoruma gitti. O yüzden bunu çektim. Çok üzgünüm değerli dostlar. Hepinize güzel akşamlar diliyorum.